İlk önce Arda'yı tanıyorum ve çalışma fırsatım da oldu. Çok da değerli karakter olarak da, kişilik olarak da, oyunculuk olarak da çok Fenerbahçe'ye katkı sağlayacaktır. Ama ne zaman? Zamanı geldiği zaman. Ne zaman milli takıma gidecektir? Zamanı geldiği zaman. Geçen İsmail Hoca'nın bir röportajını dinledim. Ona da aynı şekilde bir soru soruldu. Planlamasını yapıyoruz. Belli bir dakikalarda onu sahaya sürmeye çalışıyoruz dedi ki doğru bir planlamayla gidiyor.
Her maç, her basın toplantısı söylüyor zaten.
Ama şimdi burada aslında hata biraz da tabii ki sorulmasından kaynaklanıyor. Neden soruyorsunuz? Tamam, herkes Arda Arda diyor da şimdi Arda yarın bir gün kötü oynadığı zaman da Arda kötü mü olacak? Değil. Her şeyin, İsmail Hocam çok güzel bir cevap verdi. Her şeyin bir zamanı var. Sadece Arda için değil, diğer gençler için de. Her şeyin bir zamanı var. Zamanı ona iyi yayabilirsek, iyi planlama yapabilirsek doğru yerlere gelecektir Arda.
Evet.
Çünkü o yeteneğe sahip ve karaktere de sahip. Çok iyi tanıdığım için söylüyorum.
Hı hı.
Mesela Emre örneğine geri döneyim ben. Emre de zamanında bu şekilde bir yetenekti. Çıkardılar, çıkardılar, çıkardılar.
Hı hı.
Ondan sonra bir iki maç, üç maç, bir sene, bir ay, iki ay neyse bir performans gelmeyince bu sefer aşağı çektiler.
Bu sefer evet.
Emre kötü oldu. Ama bu işte yanlış bir şey. Doğru planlamayla, doğru hareketle, doğru yönlendirmeyle bence her yetenekli oyuncunun futbol kariyerinin uzun seneler süreceğini düşünüyorum. Ama ne yazık ki sosyal medya şu anki en büyük bence korku. Neden korku? Çünkü dediğiniz gibi elinizin altında bir telefon var. İşte kimi, mesela ben burada şimdi bir tweet atsam belki Türkiye çalkalanır.
Evet.
Doğru veya yanlış.
Evet.
Ama bunu yapabilecek bir kuvvet var. O yüzden de bir isim yazılıyor. Arda çıkıyor. Sadece yani Arda konu diye şu andan bahsediyorum. Arda'yı yükseltiyoruz, yükseltiyoruz, yükseltiyoruz. Beklenti çok. Belki karşılayabilir evet. Ama karşılayamazsa da bu sefer hayal kırıklığı yaşıyoruz. Bence çıkarmayalım. Evet, beklentimiz olsun. Çıkarsa da ondan sonra hareket edelim diye düşünüyorum. Benim düşünce yapım bu.